Şanslı temizlikte. Operasyonda. Kral yatağında temizlik yapıyor. Mia da başladı. O da temizlik yapıyor. Birisi bir koliyi parçalıyor ama hangisi bilmiyorum. Kolinin içerisinde görmüyorum. Herhalde Cappuccino. Evet, Cappuccino koli parçalıyor. Mia burada yatıyor. Karamel burada kolinin üzerinde yatıyor. Burada da yatağı var kartondan aslında. Bu fıstık da burada yatıyor. <laughs> Güzeller güzeli. Pıtırcık. Ne yapıyorsun kızım? Fıstığım ben. Yat yat hadi yat. Güzelliğim. Bu da ayrı bir güzel. Bu var ya bu. <laughs> Bu da temizlikte. Mia. Cappuccino neredesin? Parçaladın mı koli Cappuccino? Cappuccino kaçmış. Nereye gitti acaba? Ha, mama yemeye gelmiş. Cappuccino da burada. Mamişini yiyor, mamasını yiyor. <coughs> Bu arada hava bir kar, bir yağmur. Hikmetine kurban olduğum kar yağıyor, arkasından yağmur yağıyor, eriyor hepsi. İyi temizlikler.